Doğum günün kutlu olsun Hamza. Sene iki bin yirmi on dokuz Aralık. Mumlara üfleyebilirsin. Evet, hep birlikte alkışlıyoruz. Niye yüzümüze bakmıyorsun da pastaya bakıyorsun? Artist Kamil. Evet. Pastamızı da üfledik. Şimdi takı törenimize geliyoruz. <laughs> Şimdi bir saniyelik. Evet.
Evet.
Pastamızı da
Evet.
yaktık. İyi ki doğdun Hamza. İyi ki varsın. Canım balım benim. Balım bademim benim.